Selamünaleyküm.
Aleykümselam başkanım.
Geçmiş olsun abi.
Sağ olasın Hasan abi.
Ne yaptın?
Allah razı olsun vallahi işte halimiz ortada. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
İşte şeker hastalığından dolayı ayak parmaklarım şey ufacık şeyden yaradan dolayı birden şeye çeviriyor.
Hmm. Evet.
Kuruyor. Islak kangrene dönüşüyor. İşte İbn Sina Hastanesi'ne gittik.
Kesildi mi o ya?
Hı. Dediler ki şeker sende beş yüze çıkmış ortopedi uzmanı. Dedi ki şimdi bıçak soksam hissetmezsin dedi sen. Bilekten keseceğim. Ben dedim hocam bilekten olmaz, bari bir şey bırak hani ayağımda kalsın. Bir hafta İbn Sina acilde yattık ki şeker düşsün, biraz ilaç tedavi olsun. Dedi daha kötüye giderse bacağı da keseriz.
Ne?
İşte geçen hafta ameliyata girdim. Parmaklar gitti. Kestiler. Buna da şükür ne diyeyim hani başkanım. Halimiz ortada ama hani ben günlük çalıştığım zaman para kazanabilirdim.
Abi ee, şimdi bu şifa buldun mu yani? Şimdi bunu yaptıktan sonra bitti mi olay?
Hani şey diyorlar kontrole
İlerliyor mu ya da durdu mu yani, o manada soruyorum abi.
en son kontrole geçen işte gittik, dün gittim hatta.
Hı hı.
Doktor dedi iyiye gidiyor şu an. Hani burada İbn Sina Hastanesi.
Hangi hastaneye gidiyorsun? İbn Sina'ya gidiyorsun.
Hani yoksa dedi ilerlerse biz gene operasyonu alacağız, keseceğiz.
İsim neydi abi çok?
Yakup.
Yakup abi çok hijyenik bir yer de değil burası yalnız abi. Kaç kişi kalıyorsunuz bu evde?
Öyle abi.
Bu oda mı sadece bura?
İki oda abi.
Hı, burası
Burası var işte gördüğün gibi şu üst bayağı bir gitti. Yağmurdan dolayı. Hatta oradan işte dediğim gibi bazen fare düşüyor üstümüze diye.
nasıl?
Ben şura açık ya komple.
Fare mi düşüyor?
Aynen o çatıdan giriyor milletler. O olur, hamam böcekleri var. İşte bura karşısı gördüğün gibi rutubetten hep indi.
Olsa şuraları göstersen.
Hani ev kiradayız işte gördüğün gibi abi. Ama işte eşyanın konulabilecek hani
Bana doğru gel. Gel gel bana doğru gel. Şuradan bak. Şuradan tavandan şeyi göstersen. Sol tarafa doğru. Şurada da şey var. Çaydanlığa dikkat ayağın altında. Şurayı falan.
o içeride de içeride de bayağı göçen yer var, uçan yer var abi.
Komplesi. Ümit kapıyı çeksene.
İşte ana yok, baba yok. Ne bileyim kalan bir şey yok. Üç birader. Hani bir iki erkek bir kız. Kız şurada hem oturduğun yerde yerde yatıyor.
Burada kim yatıyor?
Burada benim bacım yatıyor işte. Bu arada.
Öbür kardeşin?
O da içeri odada yatıyor.
İşte ıslandığı zaman rutubet olduğu için mecbur sobayı yakıyoruz ama her taraf yaş oluyor, yerler falan. Yani orayı sıvasam bile geri dökülüyor çünkü çatı.
Abi peki size bir ev ayarlasak? Hani düşünüyorum buranın tadilatı falan hiçbir şey olmaz.
Yok abi.
Şeyde Mamak'ta Zirvekent'te bir yer ayarlayalım size. Apartman dairesi.
Vallahi Allah razı olsun yani.
Olur mu?
Olmaz.
Ya geçen gün şey yaptık ya. E, Ankara Valiliği Sosyal Hizmetlerinden Barış abi var. Böyle bir imkanımız var aslında. O, oraya ayarlayabiliriz abi. Eşyalarını eşyalarını ayarlayıp orada da mevcuttan şeyi yenileyip tertemiz sizi oraya çıkartırız. Kira derdiniz de olmaz. Hiç sıfır kira derdin olur. Kira da alınmaz size.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Ben bunu Barış abiye bahsedeceğim. Ankara Valiliği Sosyal Hizmetler Müdürü.
İşte kız kardeşim de şeyden dolayı, kulaklarının iltihabından dolayı da onun beyin gelişimi pek şey değil.
Hmm, en şey gibi özel bir gibi.
Evet. O da işte yani.
Yakup muydu abi senin neydi?
Yakup.
Yakup abi. E, Yaş kaç abi?
kırk dokuz elliye geldi.
elliye geldin abi.
Aynen.
Peki ne gördün, ne yaşadın abi bu hayattan? Yani böyle bir şeyin var mı? Şu yaşıma geldim de Yasin bunu gördüm, bunu yaşadım diyebileceğim bir şey var mı yani?
Vallahi hani hangi birini anlat?
Ne öğrendin, ne yaptın, ne yaşadın? La elli yaşımıza geldik de işte Yasin böyle böyle oldu, şu oldu diyebileceğim bir şey var mı? Verebileceğim mesaj var mı bize?
Vallahi hani en büyüğü sağlık.
Evet.
Hayatta en büyük devlet sağlık derler ya.
Sağ ol.
Bunu yaşayıp gördüm en son. Hani bu ayaktan önce de şeker bende varmış gibi bilmiyordum, onunla yaşıyordum.
Evet.
Hani tamam, fani dünya göz açıp kapıncaya kadar geldi geçti. Biraz peki ağır geçti. Hani babam rahmetli çobandı. Ne bileyim oralarda buralarda gezdik nerede iş bulursa.
Evet.
O rahmetli oldu seksen beşte. E babasız büyüdük.
Babasızlık da zor değil mi abi?
Zor.
Başında biri olmayınca.
Yok o zaman hani dediğin gibi yol gösterenin olmayınca, bir de baba olmayınca sen eziksin. Herkes diyor ki benim babam var, şuyum var, arkam var. Sende o da yok.
elli yaşındasın ama hala babası.
E,
Bugün de tevafuk babalar günü.
ya Allah'ım.
Sen hiç evlenmedin mi?
Yok evlenmedim. Hani kısmet olmadı diyeyim, para zaten yok. Dedim la benim aynı rezaleti çocuğum da mı çeksin? Hani olmayınca da olmuyor.
Ama biraz şey olsaydı sen de baba olmak isterdin mi Yakup abi?
Kim istemez evi olsun, yuvası olsun.
Kimsin?
Çoluğu çocuğu olsun.
Tamam.
Ama işte dediğim mukadderat, kader böyleymiş diyelim.
Evet. Evet.
İnşallah bundan sonra belki daha güzel bir ortamım olursa.
Peki bir hayalin, bir isteğin, yani canının çektiği bir şey olur. Böyle bir, hay- bir şey isteğin var mı bizden abi? Yasin uzun zamandır şunu da istiyorum da olmadı etmedi dediğim bir şey var mı?
Ne diyeyim ki abi, bizimkiler hep küçük hayallerdi ya. Hani ne bileyim, hani yarına karnımız doysun.
Evet.
Yarın da acaba aç kalacak mıyız?
En son en çok yemek isteyip de yemediğin ne var şu ara? Böyle Yasin şu canım çekiyor uzun zamandır dediğin.
Daha şimdiye kadar hani şeyler de artık tatlılar da yasak.
Evet. Evet, tatlı yasak.
Yani şeker hastalığından dolayı.
Evet.
İşte pilav yasak, şu yasak, patates yasak.
Evet. Evet.
İşte hani ne diyeyim? Şimdiye kadar bilemiyorum ki abi ya. İşte yani ne bileyim bir böyle kızarmış tavuk gibi oluyor ya.
He.
Ya hani diyorum onlar da pek pahalı şu ara. Lan diyorum hani görüyoruz.
Hmm.
Ama işte imkan olmayınca
Kızarmış tavuk.
yani şeyin o nasıl olmayınca sende zaten olmuyor da.
Evet. O kızarmış tavuk da mübarek nar gibi böyle kızarır.
Ya böyle ekmeğe ya camına banasın gelir Şaban gibi.
<laughs> Yakup abi beni güldürdün ya. Doğru diyorsun. O, o şey de böyle panolu şey de böyle o çevrilir kızarmış tavuk böyle çeker abi.
Ya.
Yani bebenin çeker de e, koca herif olsak da adam şey de olsam böyle bakınca ne çeker abi adam yani çekmez mi?
Hani cepte paran olmayınca her, her şey senin koku gelir ya burnuna. Ulan şunu da yiyeyim.
Abi işte.
Ulan tavuk döner de olsa. Aa şu. Hani ben askere giderken bugünün parasıyla beş lira vardı cebimde.
Doğru.
beş T L ile gittim.
Ya işte hani dedin ya orada biz küçük insanlarız, hayallerimizde küçük işte bir kızarmış tavuğa bile hayal kuruyoruz işte. Abi ben bir çarşıya inip geleyim. Yine bir görüşelim. Dediğim gibi o Mamak'taki evi de ayarlayacağım. Buranın ne tadilatı olur ne düzen tutar abi. Oraya iki artı bir, bir artı bir neyse bir daire ayarlayalım abi. Tertemiz oturun abi. Mis gibi. Biz sizin gıdanızı diğer şeylere de bakarız. Kirada dert olmadıktan sonra da geçinip gidersiniz.
Allah razı olsun abi.
Ümit! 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 Ali abi!
Efendim abi.
Çarşıya hemen inin bir kızarmış tavuk.
Tamam abi.
Tamam mı?
Tamam abi.
Tavuk veya şey döner hangisi varsa kolayından hemen ama kızarmış tavuğa odaklanın.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam abi.
Hadi bu kopun gelin hemen. Ali abiyle gidin, Ali abi bilir çünkü.
Tamam tamam abi.
Hadi.
Allah razı olsun abi.
Ne demek abi?
Babaannem rahmetli de ta şurada işte vefat etti.
Dibinde mi?
Aynen. Aynen.
Ya Allah rahmet eylesin.
Şu odadan girdi, ben dedi ayaklarımı kaldıramıyorum. O arada koluna girdik. Buraya kadar dermanı geldi. Şurada dizleri çöktü. Biz de anlamadık ne oluyor diye. Geri kaldırdık.
Allah.
Yatağına yatırdık buraya.
Evet.
O arada dili boğazına kaçmış, kalp krizi geçirmiş.
Mekanı cennet olsun.
Allah rahmet eylesin.
Memleket neresiniz ya?
Kırşehir.
Kırşehirlisiniz ya.
He.
Kaman mı nere?
Vallahi anne Kaman, baba Akpınar. İki tarafta Kırşehir olunca.
Hmm. Kırşehirli arkadaşlarımız çok.
He.
Rahmetli Neşet Ertaş diyor ne? Güzel çalar o da Muharrem Ertaş ne diyor.
Ha, Muharrem Ertaş.
Bizim bebeleri bir gelsin etsin. Olur be Yakup abi ya, olur ya. Rabbim sana şifa versin.
Allah razı olsun abi.
Biz kardeşiz abi. İşte kardeşler de birbirini böyle kollayacak, gözetecek abi.
Sağ olasın abi.
Yani biz o evi ayarlayacağız. Şimdi ben hemen çıkın çıkmaz Barış abiyi de arayacağım. O da Allah var yani öyle resmi kurum gibi değil, tamam mı? Hemen böyle yapalım edelim Yasin der sağ olsun.
Sağ olasın.
Hemen o evi ayarlayalım. Geçen gün ziyaretinde konuşmuştuk zaten. Ondan sonra bugün ne pazar değil mi?
Pazar.
Salı çarşambaya kalmadan sizi oraya yerleştiririz. Tertemiz. Burada zaten gelecek eşyan yok.
Yok abi.
Yok, bunları bırak gitsin. Tertemiz oraya eşyalarını şey yaparız. Ben dışarı çıkayım bir hava alayım. beş dakika sonra geleceğiz zaten. Bunlar gelsin, tamam mı?
Eyvallah abi. Ayağına sağlık. Abi.
Geliyorum beş dakikaya. Tamam mı?
Çok sağ olasın. Allah razı olsun.
Ver bakalım. Sen şu alanı şey yap. Yakup abiyle.
Boş çekim abi hemen abi.
Mutfağı şey falan. Mutfağı bir göstereyim size. Mutfak bir şey.
Orası hem mutfak hem banyo.
Ne diyorsun lan?
Ya o kazanın olduğu kazanı tüpe koyuyor.
Olsa. Yakup abi duydun mu? Bura hem mut bana bak bana. Bana bak. Bak. Bura hem mutfakmış. Hem hem mutfak hem banyo mu bura?
Hem mutfak hem banyo.
Allah'ım. Çeksen içeri. İçerisi hem mutfak hem banyoymuş.
O içerideki orada bile duvar uçtu. Oralar bile çek duvar çekti içeride.
Var mı orada kimse şimdi?
Yok yok yok. Yok. Orada işte malzemeler, eksik malzemeler, şunlar bunları koyuyor.
Bura ne la?
Yine reklam.
Bekle mi? Allah. Yıkılmış lan bu duvarlar.
He.
Şu. Burada da kardeşim mi yatıyor?
Aynen birader de orada.
Sen.
Buranın mutfağını ben.
İşte dolap dolap olmadığı için elbiseleri böyle duvarlara, çivilere asıyor. Ya da çuvallara koyuyor.
Abi bu bura düzen tutmaz. Bura düzen tutmaz. Biz direkt o Mamak'taki yeri şey yapalım. Sen şeyini yap.
Tamam abi burada.
Ben görüştüm. Mamak'ta yerimiz var. Ee, yürüyüş yapacağız.
Şurayı nasıl alacağız?
Barış abi var bizim şeyde.
Şöyle.
Valilikte. Geçen gün konuşmamız oldu. Oraya iki artı bir, bir artı bir neyse oraya hemen şey yapacağız. Ayarlayacağız. Yok buradayız zaten. Şey gelsin arkadaşlar.
Suyu bile bahçeden alıyoruz. Buraya zaten su tesisatı bile bozuk.
İçeriye su da mı gelmiyor abi?
Su da gelmiyor. Biz bahçeden suyu alıp getiriyoruz. Bidonlarla.
Allah.